Annem koltuk altlarımdan sıkı sıkı sarmıştı. Çünkü bağlanmama rağmen birçok kemerle dengemi sağlayamıyordum. İlk oku attığımda çok korkarak attım. Ok çıkarken hafif böyle bir rüzgar sesi hissedersiniz. Ok saplandığındaki o ses, o özgüven anlatılmaz bir şey, muhteşem bir duygu. Daha o dakikada bile bir şey başarıyor gibi hissettim. Çok güçlü hissettim o anda.
Gerçekten profesyonel bir sporcu olduğunu ne zaman hissettin?
Zaten ok atmaya başladıktan kısa bir süre sonra 3-4 ay sonra milli takım kampına davet edildim. Daha sonra ilk yarışmam Dubai'de 2022 Şubat ayında Dünya Şampiyonası yapıldı.
İlk yarışman Dünya Şampiyonası.
Evet, yani yarışmaların zirvesi. Çok güzel bir yarışma geçirdik. Ben orada dünya ikincisi oldum. Bu tarihi bir madalya. Yine V1 kadın kategorisinde Türkiye'nin aldığı ilk madalya.
Ve ilk madalyayı orada mı taktın?
Çok keyifli. Evet, ilk madalyayı orada taktım.
Ya bunu çok merak ediyorum çünkü biraz önce ilk hikayeyi başlattığımızda dedin ki boynumdan aşağısını hissetmiyordum, hissizdim dedin ve o boyuna sen madalya taktın.
Evet. Evet, evet ve ilk yarışmamda ve tarihi bir madalya.
Bu muazzam bir şey.
Türkiye'ye bu kategoride gelen ilk madalya. Bu yani tarifi olmayan bir duygu. Bu adımı ilk atan kişi olmak da çok kıymetli. Ben sahadayken, çizgideyken takım arkadaşlarımın sesini duyuyordum. Hadi yaparsın, evet çok iyisin, harikasın dediklerini duyuyordum. Amacım orada milli marşımızı okutmaktı. Kısmet olmadı ama son ana kadar elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Bir sonraki yarışmaya da hep bu motivasyonla hazırlandım.
Peki Avrupa Şampiyonası'ndasın, Roma'dasın, çok sıcak, marşı okutmak üzere hedeftesin. Ne oldu?
Hava o kadar sıcaktı ki diğer sporcuların hepsi sahada antrenman yapıyorlardı, yarışmaya hazırlanıyorlardı. Mehmet Hoca beni bir türlü yukarı almadı. O kadar sıcak ki sonra antrenman için yukarı çıktım. Sadece 2 tane ok attık Mehmet Hoca'yla. Yeterli bu kadar dedi ve beni direkt çizgiye aldı, yarışma alanına. Ben çizgiye çıktım. Etrafımda uğultular, sanki bambaşka bir yerdeyim. Tuhaf bir boşluk o, yani tuhaf bir hissiyat. Hiç kimse yok. Sadece küçük bir uğultu, bir rüzgar sesi var. Ok atmaya başladım. Ve biz bu yarışmayı çok keyifle, çok korkusuz, çok endişesiz, mutlu bir şekilde şampiyon olarak, madalya alarak bitirdik. Avrupa şampiyonu oldum. Yine Türkiye'nin bu kategoride aldığı ilk madalyaydı. Ama bunun en keyifli tarafı, en onur verici tarafı, biz orada İstiklal Marşımızı okuduk. Hayal ettiğim gibi marşımızı okuttum. Düşünsenize, bayrağımız çekiliyor göklere ve sizin marşınız okunuyor. Bir sürü insan sizin başarınızla, o marşınızla, bayrağınızın önünde saygı duruşunda sizi alkışlıyor. Muhteşem bir duygu, yani tarifsiz bir duygu. Şampiyon olmak çok güçlü bir duygu, yani çok güzel bir duygu.
Sen gerçekten yüreğiyle yarışan, yüreğiyle yaşayan bir gerçek bir savaşçısın.
Teşekkür ederim.
Çok mutluyum seni tanıdığım için.
Ben de öyle, çok teşekkür ederim. Birlikte olmanın gücü bence kıymetli olan da bu. Yani hep birlikte olmak, birbirimizi tamamlamak.
Seyredenlerle birlikte.
<laughs> Evet.